2019 yılında İYİ Parti adına Millet İttifakı'ndan belediye meclis üyeleri olarak Edirne halkının teveccühüyle seçildik. 2020 yılında il kongreleri sonrası çok sevdiğimiz genel başkanımızı ve genel başkan yardımcılarımızı ziyaret etmek için genel merkeze gittik. Genel başkanımızla randevumuz olmasına rağmen kirli eller istifa resti çekerek randevumuzu sabote edip genel başkanla görüşmemizi engellediler. Genel merkezde Edirne Teşkilatı olarak kabul edilmedik. Biz meclis üyeleri ne kullanarak Edirne Belediyesi üzerinden Millet İttifakı'na zarar vermeye kalktılar. Biz Millet İttifakı zarar görmesin ve en önemlisi genel başkanımızı mahcup etmemek adına parti politikalarımızı uygulamaya devam ettik. Bizler partimizi savunmaya devam ederken bizi partiden ihraç etmek üzere disipline sevk ettiler. Disiplin kurulu bizleri haklı buldu. Bunca haksızlığa rağmen hiç ses çıkarmadık. Partimiz zarar görmesin istedik. Zafer Başkanımıza yaptıklarını tüm ülke duydu, biliyorsunuz. Ses çıkarmadık. Genel merkezimiz buna bir çözüm bulacaktır diye düşündük ama gördük ki ses yok. En son ilçe ve il kongreleri yapıldı. 3 adaylı bir kongreydi. Desteklediğimiz aday 375 oy aldı. Şimdi atadıkları il başkanı 120 oy aldı. Mevcut il başkanı milletvekilliği için istifa etti. Parti tüzüğü gereği il yönetimini, il başkanlarını kendi seçer maddesi vardır. Genel merkezimiz bunu hiçe saymıştır. Demokrasiye darbe yapmıştır. Mevcut il yönetimini yok saymıştır. Bizler demokrasinin olmadığı yerde artık siyaset yapamayacağımızı anladık ve diyoruz ki haksızlığa karşı susanlar dilsiz şeytandır. Duygu Şener ve Ergun Dönmez olarak kuruluşundan beri çıkar ve menfaat beklemeden emek verdiğimiz İYİ Parti'den istifa ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Bağımsız olarak devam edeceğiz.
Bağımsız olarak devam edeceğiz.
Buradaki görevlerimiz, biz Millet İttifakı olarak seçildik. Millet İttifakı olarak teveccühü gördük. Halkımız bize oy verdi. Yine Millet İttifakı olarak görevimize devam edeceğiz. Bağımsız olarak meclisteyiz.
Bazı kişi veya kişiler kendi çıkarları doğrultusunda bazı yerlere gelebilmek adına Edirne halkının oylarını veya İYİ Parti'ye vermiş olduğu oyları hiçe sayarak maalesef partiyi bu duruma düşürmeye çalışıyorlar ve bunu da beceriyorlar. Genel merkezin bu tutumundan vazgeçilmediği takdirde bu istifaların arkası kesilmeyecek. Nerede vatan millet Sakarya?